Efendim, ihracatta ve dış ticarette Türk lirasının kullanımı yaygınlaştı ve Türk lirasıyla dış ticarette geçen yıla kıyasla katlanarak 821,5 milyar liraya kadar ulaştı.
Türk lirası ile ticaret katlanarak artıyor. Ticaret Bakanlığı verilerine göre Cumhuriyet tarihinin en yüksek ihracatı gerçekleştirilen 2023'te Türk lirası ile yapılan ticaret de arttı.
2023 yılı ihracatımız geçen yıla göre %0,6 oranında artışla 255 milyar 809 milyon dolara ulaşarak Cumhuriyet tarihimizin rekorunu kırmıştır.
Türk lirası ile dış ticaret hacmi geçen yılın tamamında önceki yıla göre 398 milyar 371 milyon lira seviyesinden katlanarak 821 milyar 569 milyon liraya ulaştı. Bu dönemde Türk lirası ile ihracatsa artış trendini sürdürdü. İhracat 2023'te önceki yıla göre %73,6 artarak 224 milyar 56 milyon lira oldu. Türk lirası ile dış ticaret hacmi yılın ikinci yarısında artış eğilimi yakalamıştı. Geçen yıl Haziran'da ihracat 16 milyar 532 milyon lirayı, ithalat 45 milyar 487 milyon lirayı gördü. Dış ticaret hacmi de söz konusu ayda 62 milyar 19 milyon lira olarak hesaplandı.